Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmadıysanız başlayalım. Kardeşim birazcık televizyon izleyelim mi? Oluyor. Ne izleyeceğiz ki? Bilmiyorum kardeşim valla. Hiç düşünmedim. Oturayım hemen şöyle. Allah. Yanlış oturdum. <laughs> Oh. Popom. Ah. Elim, ah kafam. İş. İş. Bir doğru düzgün oturamadım ya. Sandalyemiz çok kötü. Oh. Otur. Ya kardeşim. Kardeşim bir doğru düzgün oturamadın. Ah ayağım. Kardeşim ev sallanıyor. Eh. İlk böyle sandalye. Onun yerine ayakta durayım daha iyi vallahi ya. Televizyon düşmüş. Bunlara ne gerek var ki? Annem yüzü çalışmıştı bunun için ama yani çok da değişik. Hatta baksana oğlum. Televizyon kutunun içine giriyor. Oh. Oh kardeşim. Oh. Zoy kardeşim. Kardeşim yukarıdan bilgisayarım düşmüş. Araba yeni aldım. Mükemmel ya. Çok güzel, bunun için kaç aydır uğraşıyorum. Mükemmel araba. Allah! Lan uçuyoruz. Dım dım tış dım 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 tış dım dım tış dım dım tış dım dım tış dım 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 tış dım dım tış dım dım tış dım dım tış dım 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 tış dım dım tış dım dım tış dım dım tış dım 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 tış dım dım tış dım dım tış dım dım tış dım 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 tış dım dım tış. Oh kardeşim. Oh. Ve Melon ölmüştü.
Hayır, bunu istemezdim ama kardeşim bu ev artık yok oldu. Kusura bakma. Şimdi kardeşim çok fena bir şey yapacağım. Ama yapmak istemiyorum. Aklımdan geçmiyor. Ambulans arasana kardeşim. Niye böyle şeyler söylüyorsun? Ambulans ara. Tamam. Allah telefonum. Allah telefon ya. Elime bir düzgün geçemiyorum. Oh. Benim bir doğru düzgün tutamadım ya şu telefonu. Doğru düzgün tutsam şaşarım zaten. Neyse. Alo, ambulans mı? Evet. Burada birisi öldü de biz evde oturuyorduk. Televizyon izleyecektik. Yanlışlıkla sandalyeyi kırdım. Sonra da bir tane adam bize doğru yaklaştı ve evimizi paramparça etti. Ambulans gelir misin? Tamam, hemen geliyorum. Kardeşim geliyormuş. Hatta az sonra gelir. Tamam kardeşim. Bay ben de balon oynayayım. Şu ses beni çok fena ediyor. Kardeşim birazcık bekle. Geleceğiz zaten. O I O I O I O I O I O I O I O I O I O I O I O I düşüyoruz. O I O I O I O I O. Oh kafam. O I uç. Ya daha çok yolumuz var. Bizim ambulans geberdi ya. Mecburen yolumuza yürüyerek devam edeceğiz. Eh. I want to be. Ah kafam. Yüz yıl. Eh. Valla birazcık zor uğraşıyoruz valla ya. Hadi gidelim. Yüz yıl sonra ulaşırım ancak. I want to wait. I want to wait. The storm is to is go to stay. Ah oyunum çökürdü. Çökürdü ne? Ya yürümek yerine uçmak daha iyi. Stop animation. Uy. Aha evi vardık. Aslında çok da yolumuz kalmamış yani. Çekilin, ambulans abiniz geliyor. Çekilin. Vın. Vın. Uy. Adam nerede? Burada abi. Uh, belim ağrıyor. Tamam, ben bu abiyi hemen götürüp geliyorum.
Abiniz az sonraya iyileşir. Şimdi Allah oraya atmayacağım. Heh, şurada kalsın şu. Şimdi geç kardeşim. Uzan. Şimdi adam nasıl uzansın bir. Ben bunu nasıl uzandıracağım şişkoyu. Şöyle. Zoid abicim özür. I want to way. Lan adam iyice bir gitti ya. İlk önce kalp kontrol testi yaptıracağım. Abicim. Oh, oyunum çökeliyor. Ah. Mecburen yavaş moda alacağım. Ne olursa olsun. Ha, birinci, birincisi adam gebermiş. Hemen şu iğneyi sokalım. Hınya. Allah sokulmadı. İyi. Abicim kendini iyi hissediyor musun? Evet. Meğersem hepsi bir kabusmuş diyecektim. Ben niye buradayım? Niye arkamda yıkılmış bir ev var? Abi sen sayende dım dım tış dım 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 tış. Zor ev uzaya uçmuştur. Abi. Kardeşim annemin iki bin yüz yıl uğraşıp aldığı ev boşuna gitti. Şimdi ben anneme daha iyisini alayım. Hı hı. Aynısının, aynısının tıpkısını aldım. İki yıl garantili. Çok güzel o. Oha lan bizim evin aynısı zor. Oh. Maalesef Melon ölmüştür. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmadıysanız görüşürüz.